Erzurum'dan deprem bölgesi Hatay'a iki yüz on iki küçükbaş hayvan gönderildi. Depremlerin ardından başlatılan yardım seferberliği sürüyor. Erzurum'da da bu kapsamda bütün kurum ve kuruluşlar elini taşın altına koydu.
Deprem bölgesinde yaşayan insanlarımızın küçükbaş hayvan yetiştiriciliği veyahut da tarım sektöründe emek veren insanlarımıza bir nebze katkıda bulunmak ve ileriki süreçte onların istihdamlarını aynı sektörde istihdamlarına istihdamlarını sağlamak adına bugün tüm Erzurum genelinde yetiştiricilerimizin katkısıyla topladığımız küçükbaş hayvanları üçüncü partisini bugün inşallah Hatay ilimize yolcu etmeye adına bugün buradayız.
Erzurum Valiliği, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği deprem bölgesinde hayvanlarını kaybeden besiciler için bir kampanya başlattı. Kampanya kapsamında iki yüz on iki küçükbaş hayvan toplandı. Küçükbaşlar tırlara yüklenerek Hatay'da hayvanları telef olan besicilere gönderildi.
Daha önceki dönemlerde yaklaşık dört yüz yirmi sekiz tane hayvan Hatay ilimize gönderdik. Bugün de yaklaşık iki yüz on iki tane hayvan tekrar yükledip inşallah Hatay ilimize oradaki mağdur olan çiftçilerimize dağıtmak üzere bugün göndermiş olacağız.